Bu adamın ağzından ne zaman bir söz çıksa yapraklar dışarı uçuşmaya başlıyordu. Ama yanında oturan kadın o yaprakları hiç görmüyordu. Hemen ağzını eliyle kapatıyordu ama yapraklar düşmeye devam ediyordu. Derken aniden irkilerek uyandı. Meğerse bu sadece bir rüyaymış. Ama eve döndüğünde şaşkına döndü. Avluda aniden bir ağaç bitmişti ve o konuştukça bu ağaçtan yapraklar dökülmeye başlıyordu. Ne olduğunu anlayamıyordu. Sonunda bir bilgeyi çağırdı. Bilge ağacı inceledi ve şöyle dedi. Senin hayatın artık bu ağaçla bağlı. Ne kadar konuşursan o kadar yaprak dökülecek ve bir gün tüm yapraklar biterse senin de sonun gelecek. Adam buna inanamadı. Mikrofonu eline aldı ve bir rap şarkısı söyledi. Yapraklar dökülmeye devam etti. Korkudan baltayı kaptı ve ağaca vurdu. Ama balta ağaca çarpar çarpmaz kendi karnında derin bir yara belirdi. Artık emin olmuştu. Bu ağaç gerçekten onun canıyla bağlantılıydı. Konuşmayı bıraktı, artık işaretlerle iletişim kuruyordu. Ama öfkeyle elini kaldırdığı zaman bile yapraklar dökülüyordu. Artık her şey daha da zorlaşmıştı. Bir gün oğluyla birlikte okulun veli sınıfına gitti. Tüm veliler şarkı söylüyordu ama o sessizce duruyordu. Öğretmen, "Siz tek başınıza söyleyin," dedi. O şarkıya başlar başlamaz yapraklar yine dökülmeye başladı. Kalbi kırıldı, artık gözleriyle konuşmayı öğrenmişti. Ama bir gün patronu ona, "Müşteriyi eğlendir," dedi. Zorla kabul etti. Tam o sırada evde bahçıvan ağacı sulamaya başladı. Restoranda müşterinin karşısında burnu akmaya başladı. Müşteri korkup gitti. Patron bağırdı ama bir son şans verdi. Sonra tekrar müşteriye ulaşmaya gittiğinde bahçıvan ağaca böcek ilacı sıktı. Adam başı dönmeye başladı. Sendeleyerek patronun burnuna çubuk soktu. Sonuç, işten de kovuldu. Artık düşündü ki belki iyi işler yaparsa bu lanet kalkar. Aç insanlara ekmek dağıttı. Rolex saatini bir rahibeye bağışladı ama hiçbir şey değişmedi. Artık ağaçta sadece sayılı yaprak kalmıştı. Sonunun yaklaştığını biliyordu. Eşinin yanına gidip yürekten "Seni çok seviyorum," dedi. Yapraklar yine döküldü. Sonra babasının mezarına gitti. Artık sadece 3 yaprak kalmıştı. Hıçkırarak dedi ki, "Baba, seni seviyorum." O anda gökyüzü gürledi, şimşekler çaktı ve son 3 yaprak düşünce yere yığıldı. Ama tam o sırada telefon çaldı. Uyandı, telefonda aynı bilge vardı. "Senin ağacın yine yapraklarla doldu," dedi. "Neden, nasıl?" diye sordu adam. Bilge şöyle dedi. "Çünkü binlerce kelime o bir tek gerçek kelimenin, sevginin önüne geçemez."